Sevgili dostlar, cümleten merhaba. Şimdi bugün yine çok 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 kritik bir videoda beraberiz. Bugün bu videoyu kritik yapacak olan şey aslında Bitcoin analizi değildir. Tabii Bitcoin analizi çok çok önemli. Ancak bugün boğa ile ilgili konuşacağız arkadaşlar. Yani kripto boğası ile ilgili. Ben hiçbir zaman hiç kimseye hayal satmam. Boğa başladı diyorsam başlamıştır. Bugün bunun üzerine konuşacağız dostlar. Size güzel haberlerim olacak inşallah. Benim analizlerimin kalitesi de ortadadır her zaman. İğne ucu analizlerimiz gerek grupta gerek ki Bitcoin analizlerimiz Twitter'da zaten ortadadır. Şimdi videonun sonuna doğru o boğa kısmına geçeceğim. İlk önce Bitcoin üzerinden bir başlamak istiyorum. İşte hep diyoruz ya, yani sayfamı sıkı takip eden gerçekten bunları aslında hep biliyor. O yüzden biraz tekrara da kaçmış oluyoruz tabi ama şimdi şuradaki 60.293 ana direnci kırıldığında iş bitti zaten arkadaşlar. Boğayı zaten orada başlattılar. Yani bakın. Şimdi burası kırıldı. 60.293. 60.498'de bir boyun çizgisi yaptı kendine. Burada bir mini fincan kulp yaptı. Şu an bu yükselişe belki aranızda anlam veremeyenler vardır. Teknik olarak bilgisi olmayan varsa çok normaldir. Şimdi bu 60.498'e bunu oturttuğumuz zaman, yani aşağı yukarı ben zaten tam oturttuğumda çıkan hedefi şimdi size söyleyeceğim. 68.446 buradaki mini fincan kulpun hedefi şu an buna doğru gidiyor dostlar. Önümüzde bir ufak direncimiz vardı. Bu direnç önceden önemli bir dirençti. Bakın şu anda kolay geçiliyor. 65.520, 65.700. Bunu bir silelim. Kafa karıştırmasın. Buraya geçtik. Zaten geçeceğimiz belliydi. İşlem grubumda ben bu dirençlerin sadece ufak bir ara düzeltme olarak çalışacağını zaten söyledim. Ciddi bir engel olmadığını söyledim. Şimdi buradaki 60.293 geçildiği zaman zaten otomatik olarak 68.446 hedefi ortaya çıktı. Bitcoin'in buraya kadar gideceği cepte mi? Cepte. Daha sonra 4 saatlik grafiğe ineceğim hemen. Bakın burada bir de şöyle neredeydi boyun çizgisi? Şuradan. Şuradan alacağız. 61.135 boyun çizgili. Bakın şurada bir sol omuz baş kısmı, şurada da bir sağ omuz. Bu da bir tobodur. Buradaki tobonun da hedefi dostlar 69.721. Yani genel olarak 68.446 ve 69.721 bölgesi zaten <clears throat> bizim 60.293 ana direnci geçildiğinde hedefimiz haline geldi. Şimdi bu hedefe doğru devam ediyoruz. Önümüzdeki ilk kritik direnç bölgesi 66.819 67.232 bölgesi. Burası çok belalıdır. 67.232'ye özellikle dikkat çekmek istiyorum. Yani bu bölge <clears throat> sıkıntılıdır. Zaten yatayda çok sıkıntılı bir bölge olduğu yetmezmiş gibi bir de buradaki düşen direncimizdir günlükte.
Tabi buna haftalık olarak da bakabiliriz. Şey yapar, kabul görür. Burada hem de bir de düşen direncimiz söz konusu. Burası biraz zorlayacaktır. Şurası 66.819 67.232 bölgesi. Fiyat belki buraya takılıp bir ufak geri çekilmeler şöyle yapabilir ama ben burayı da kırıp geçeceğimizi düşünüyorum. Ana hedef olan, yani alt zaman dilimindeki yapıların ana hedefi olan <clears throat> 68.446 69.721 bölgesine geldikten sonra bir düzeltmenin şu an için şu anki etapta daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Tabi bunu biz şu an konuşuyoruz ama alt zaman diliminde bir iş kama yapar, bir şey yapar, zaten güncelleme yaparız. Örnek veriyorum, ben 67.232'den hani düzeltme şu an gelmeyecek gibi gözüküyor desem de burada bir düşüş yapısı oluşturursa tekrardan bunu konuşacağız dostlar. Şu an için hedef bölgesini söyledim. Kısa vadeli hedef. Şimdi bu kısa vadeli hedefin haricinde günlük grafikte dostlar ana hedefimiz, bakın burada bir <clears throat> 64.220 boyun çizgisi olan bir adam eve paterni aktif ettik. Bu 64.220 desteği korunduğu sürece, Bitcoin bunun üzerinde kaldığı sürece, altında 2 veya 3 tane günlük mum açıp zayıflık göstermediği sürece, bakın şartımız budur. Çok çok önemlidir. Bunu hafızamıza kazıyalım. 64.220 altında günlük 2-3 tane mum kapanmadığı sürece buradaki adam eve paterninin hedefi 75.890'dır milimetrik olarak. Burada hesapladım. Net olarak 75.890'dır. Burada bir de butterfly paternimiz var. Onda D bacağı 77.200 küsürlere geliyor. Şu an için bunu göstermiyorum. Yani ana hedefimiz zaten Twitter'da da sizinle paylaştığım gibi 77K bölgesi olacaktır dostlar. Şu an için <clears throat> Bitcoin'de teknik görüntü bu şekilde. 68.446 69.721 bölgesine gelip alt zaman dilimindeki o yapıların hedefi alındıktan sonra belki 64.220'ye retest için dönebilir. Eğer sağlam durursa direkt ana hedefe gidecek. Bunu da bilelim. Yani bir düzeltme vermeden bile 75-77K bölgesine kadar gidişimiz söz konusu olabilir. İkinci bir seçenekte dediğim gibi 67.232 66.819 bölgesi sağlam. Burada bir düşüş yapısı oluşturursa düşen dirençten de direnç görüp şu şekilde bir 64.220 retesti yapıp ondan sonra yine ana hedefine devam edecektir. Yani özetle ne demek istiyorum? 64.220'yi koruduğumuz sürece 77K net olarak gelecektir. 64.220'ye kadar olan geri çekilmeler çok çok normaldir. Retest sayılır. Önümüzdeki kritik dirençlerden birinden bir düzeltme görmemiz mümkün. Şu an için henüz bir düzeltme hala gözükmüyor. Bitcoin çok çok güçlü duruyor dostlar. Tabi 77K şimdilik ana hedef diyoruz ama bu esasında kısa vadeli bir hedef olarak sayılır. Orta ve uzun vadeli hedefi Bitcoin'in çok çok daha yukarılarda. Ondan şimdi bahsetmeyeceğim. Şimdi bu videonun esas kritik bölümüne geçiyorum. Total grafiği. Şimdi bu kısmı iyi dinleyelim dostlar.
Şimdi ben boğa ile ilgili konuşacağım. Kripto boğası. Kripto boğası net olarak benim gözümde başlamıştır arkadaşlar. Startını verdiler. Tabii bir haftalık mum kapanışı, bir de aylık mum kapanışını, yani pazar pazartesi bir görmek lazım yine de. Ancak şu an için başladığını söyleyebilirim. Tek bir şart vereceğim. Yani boğayı bozabilecek, bizi tekrardan oyalayabilecekleri tek bir şart vereceğim. O şart da şudur. 64.220. Dostlar burayı çok iyi takip edin. Bura kırılmadığı sürece yani 62K'yı bile beklemeyin yani, öyle söyleyeyim size. Buranın altında günlük mumlar açılmadığı sürece altına hareket gelse bile iğne olarak kalacaktır. Tekrar üstüne toparlayacaktır net olarak. Şimdi total grafiği üzerinden boğayı konuşacağım. Bakın çok net anlatmaya çalışacağım. Lafı eveleyip gevelemeye gerek yok. Fikrim budur. Boğanın başladığını düşünüyorum. İlk size ben haber vereceğim demiştim. Ve şu anda haber veriyorum dostlar. Şimdi total grafiğinde 12 saatlikteyim. <clears throat> Bitcoin ile benzer görüntü var bunda da zaten. Şurada bir 12 saatlikte ufak bir mini fincan kulbumuz vardı. Bunun hedefi 2.319 trilyon dolar seviyesi. Şu anda bu hedefe doğru gidiyor. Bitcoin'deki işte o 68-69K bölgesindeki verdiğimiz hedef var ya, onunla aynı doğrultuda. Bu da şu anda hedefine doğru gidiyor. Bu hedefe giderken bakın dostlar, günlük grafiğe geçiyorum. Bu hedefe giderken bir de büyük adam eve paterni aktif etti. 2.216 trilyon dolar bunun boyun çizgisidir. Bunun üzerinde günlük mum açtı. Burayı koruduğu sürece, burayı 64.220 olarak düşünün Bitcoin grafiğindeki. Burayı koruduğu sürece buradaki adam eve paterninin hedefine gidecektir. Bunun hedefi de 2.615 trilyon dolardır net olarak. Şimdi bakın nasıl matruşka gibi ilerliyor analiz. Arkadaşlar bakın hep iç içe çıkıyor. Şimdi burada bir ufak mini fincan kulbumuz vardı. Bu fincan kulp hedefine giderken büyük bir adam eve oluşturdu. Şimdi bu adam eve hedefine giderken bakın hemen haftalık grafiğe geçiyorum Bitcoin'de. Bu adam eve hedefine giderken dostlar, sileyim kafanız karışmasın. Hani dedik ya 2.615 trilyon dolar diyor o büyük adam evenin hedefi. Şimdi buna giderken buradaki filamayı aktif edecek bu arkadaş. O yüzden diyorum ya hani haftalık grafikteyiz. Bir tane haftalık kapanışta görelim. Zaten şu anda yani bu ayı başlattılar ama işte o 2 nokta boyun çizgimiz neydi? 2.216 trilyon dolar. Adam övenin boyun çizgisi. Burayı koruduğu sürece zaten o hedefe gidecektir 2.615'i. Zaten o da filamayı aktif edecektir demektir. Şimdi bu filama aktif olduğu zaman bu filamanın hedefine gideceğiz demektir bu. Bu da yaklaşık 4 trilyon dolar seviyesidir. Bu 4 trilyon dolar seviyesine giderken filamanın hedefiyle beraber giderken 2.615 trilyon doları geçeceğimiz için ve üzerinde haftalık ve aylık kapanışlar yapacağımız için bu sefer de dostlar ne yapacağız? Buradaki büyük fincan Kulbu aktif etmiş olacağız. Bunun hedefi de 4,5 trilyon dolar. <clears throat> Yani 4,5 trilyon doları hedefleyen total grafiğinde teknik yapı oluştu ve şu anda çalışmaya başladı. Nereden tetiklendi diyorsanız işte anlattım az önce. Hemen şöyle geri alalım. Adame ve fincan kulp tekrar gelsin. Bakın 12 saatlik grafikten başladım. Şuradaki küçük fincan kulp büyük adameveyi tetikledi. O filamayı tetikleyecek. O da tekrardan büyük fincan kulbu tetikleyecek. Yani ne demek istiyorum? 2.216 trilyon dolar burada kilit seviyedir. Bunun üstünde kaldığı sürece adam eve çalışacaktır, filama çalışacaktır ve ana görüntüdeki büyük fincan kulp çalışacaktır. Total grafiğinde boğa başlamış gözüküyor. 2.216 trilyon dolar korunduğu sürece, bunu unutmayalım. Altında 2-3 tane günlük mum kapanışı verirse zayıflık gösterir. Adam eveyi bozar. O zaman tekrardan farklı şeylere, durumlara bakmak zorunda kalabiliriz. Bitcoin'de de 64.220 için aynısı geçerlidir. 64.220 korunduğu sürece boğa başlamıştır. Bitcoin'de de 60.293 kırıldığı zaman oradaki minik fincan kulpla beraber boğa zaten başladı. Aynı buradaki total grafiğinde anlattığım gibi. Total 3'ten de bunu bir teyit ediyorum hemen. Total 3'te de bakın arkadaşlar, alt zaman dilimlerine geçtiğim zaman zaten aynı görüntü burada da mevcut. Şurada işte bir mini fincan kulp, sonra işte burada yine bir işte adam eve paterni. Bu yine filamayı aktif etti. Şu anda bakın Total 3 grafiğinde filama aktif oldu yani artık. Şimdi bu haftaki kapanışta güzel gelirse artık tamam, bullish'iz. Haftalık kapanıştan sonra belki bir gün daha bekleyip aylık kapanıştan sonra işte bir retest dönebiliriz filamaya. Yani önümüzdeki hafta itibariyle bir negatif süreç geçirebiliriz. Hiç sıkıntı yok. Artık boğanın şu anki gördüğüm mevcut grafik yapısında boğa başlamıştır. Buradaki filama da yükseliş hedefiyle beraber buradaki büyük fincan kulbu tetikleyecektir dostlar. Buradaki fincan kulbun hedefi de 1.256 trilyon dolar. <clears throat> Yani total 3 grafiğinde de boğanın hedefi şu an için burası gözüküyor. Tabi bunları tepe hedef olarak düşünmeyin. Yani nasıl bir şey olur? Örnek veriyorum, fiyat bu hedefe gelirken şöyle gelir. Burada işte tekrardan bir filama oluşturur. Mesela burada şöyle bir yapı, filama yapısı oluşturur. Sonra biz şu yükseklik kadar alırız. Tekrardan filamanın üstüne koyarız. Deriz ki işte 2 trilyon dolara doğru yeni hedefi oldu. Boğanın tepesi orası olacak gibi yorumlarda bulunabiliriz. İlerleyen süreçlerde tekrar tekrar bakmak lazım dostlar. Lafı eveleyip gevelemedim. Fikrimi söyledim. Açık ve net. Yani gerçekten teknik anlamda çok çok İyi bir sayfayı takip ediyorsunuz. Bunun bilincinde olmanızı istiyorum. Zaten grafiklerde, analizlerden görüyorsunuz dostlar. Ben sizin yerinizde olsaydım açık ve net sayfaya hak ettiği değeri verirdim. Çünkü her anlamda hem sizi koruyan hem size kazandıran bir sayfadasınız dostlar. O yüzden sayfamızın büyümesine yardımcı olmak da bu analizleri aldığınız ve faydalandığınız için bence sizin üzerinize vazifedir diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim toplamda bu kadar. Çok kritik bir video olduğunu düşünüyorum. Burada zaten gördüğünüz gibi bir fincan kulp yapısı oluşuyor. Filamanın tetiklenmesiyle beraber zaten kırılım geldi. Bu kırılımla beraber boğa burada. Artık boğanın başındayız yani. Şu an başındayız boğanın. Yani bu tabii ki şey demek değil. Buradan hop soluksuz 150K'ya gidiyoruz falan. Onları geçin. Öyle bir şey yok. Yani Bitcoin'de 75-77'ye geliriz. Hadi bilemedin 80'e yine atarız. Sonra tekrardan bir yani 65'lere kadar falan tekrar inebiliriz. Yani bunları konuşacağız tabii ilerleyen süreçte ama öyle hop gidiyoruz falan değil yani. Silkeleyecekler arkadaşlar. Öyle hemen işte aldım buradan artık long açtım, dibi yakaladım falan yok yani. Yani buradan bir işte gelecek düzeltme yapacak, filamaya retest yapacak falan filan. Önümüzdeki süreç bunları kapsıyor. Şunu net olarak söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani gerçekten grubumuz, işlem grubumuz çok çok profesyonel. Yani attığınız taş vurduğunuz kuşa değecek şekilde bir grup. Ücretimiz çok cazip. Yani bir analizden bir gün içinde belki de yarım saat içinde bile çıkarabileceğiniz bir tutar. O yüzden yani gelmekte geç kalırsanız bu boğa deneyimini gerçekten biraz böyle belki para kaybederek bile yaşayabilirsiniz. Bu süreci bizzat işlem grubunda yöneteceğim. Bilginiz olsun. Lafı daha fazla uzatmıyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.